Honda City boğaz kelebeği temizliği.
Şimdi araç iki bin on dokuz City, e, gaz kelebek boğazını temizleyeceğiz. Subap ayarı için zaten kapağı sökmüştük. O sırada gaz kelebeğini de temizleyeceğiz. Gaz kelebeğinin asıl önemli noktaları şu basma yüzeyi. Gaz kelebeğinin tam bastığı noktalar önemli. Oraları iyi temizlemek lazım. Bazılarında siyah şeritler oluyor. Onları kazımayın. Hiçbir kazıyıcı bir şey kullanmayın. Benzin, tiner, balata spreyi, buna benzer çözücü malzemelerle sadece e, kuruma alın yeterli. İş bittikten sonra, topladıktan sonra kalibrasyon yapılması lazım. E, kalibrasyon yapmazsanız rolanti dengesiz olabilir.
Peki bunu bilgisayarda mı yapıyoruz yoksa kendinden mi?
Tabii bilgisayardan yapıyoruz. E, sonra motoru kendi halinde, motor fanı açtıktan sonra, ısındıktan sonra on dakika kadar kendi halinde çalışmaya bırakıyoruz. O gaz kelebeğin pozisyonu öğreniyor ve sorunlarımız ortadan kalkıyor.
Teşekkürler.
Teşekkür.